Efendim mutlu günler. Business Channel Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gökay Kalaycıoğlu. Al Sana İş programıyla karşınızdayız. Yine çok özel ve kıymetli bir konu başlığımız var. Konumuz biyoenerji olacak ve Pine Biometrics kurucusu Sayın Nurdan Çam stüdyomuzda konuğumuz. Vaktimiz el verdiğince biyoenerji ve biyoenerjinin fayda sağladığı hastalıklar ve hangi ortamlarda biyoenerji yapılıyor bunu konuşacağız. Bilinçaltı terapisi ve enerji kavramlarına da mümkün olduğu kadar gireceğiz. Nurdan Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Gayet iyi görünüyorsunuz. Şimdi 3 aşağı 5 yukarı biyoenerji ile ilgili fikir sahibiyiz artık. Hani ben biyoenerjiyi bilmiyorum ya da hiç duymadım diyen insan var mıdır, kalmış mıdır bilmiyorum çok fazla.
Ya, evet.
Ben şuradan girmek istiyorum. Biyoenerji uygulamalarında unutamadığınız anlarınız, anılarınız, bazen belki sizi duygulandıran, gözlerinizi dolduran, bazen belki dehşete düşüren, hayrette düşüren anılarınızı ben çok merak ediyorum.
Evet. Evet.
Danışanlarınızla yaşadığınız.
Hı hı. Evet, tabii böyle güzel anılarımız var. Çok güzel dönüşler aldığımız zaman bizim hem mutlu oluyoruz hem de unutamadığımız hani böyle bizi onur eden anılarımız oluyor.
Ne mesela? Anlatsanıza biraz, merak ediyorum.
Mesela otizmli çocuklar üzerinde birkaç çalışmamız oldu.
Öyle mi?
Evet. Otizmde işte tamamen öğrenme güçlüğü de değil de öğrenme sıfır olan bir çocuk üzerinde çalışma yapmıştık biz. Eğitim alıyor ama kesinlikle ezber öğrenme yetisi yoktu çocuğun. İlk seansta çok zorlandık tabii. Çünkü onlar hani hem seansa çok uyum sağlayamıyorlar. Uzun süre tutamıyorsun hem de böyle bir şey kabul aşamasında biraz zorluyorlar.
Önce sizinle arkadaş olması ve sizi sevmesi lazım zaten, değil mi?
Tabii tabii hani o şey aradaki ılımlı iletişimi kurmak gerekiyor. Sonrasında işte seansa başladığın zaman da sabit bir şekilde duramıyorlar zaten. İlk seansta biraz zorlamıştı. İkinci seansa geldiğinde seansa başladık. İlk dakikasında uyumaya başladı. Uyudu resmen seans alırken. Çok güzel uyum sağladık ondan sonraki seanslarda. Ve ilk seanstan sonra hatta annesi daha sonrasında bana telefon etti ve şey dedi.
Benim çocuğum ilkokul 1. sınıf seviyesinde bir çocuktu. Özel hani kaynaştırma programında eğitim alıyor. Ve öğretmeni ilk defa şey demiş, bugün haftanın günlerini ezberledi. Yani o annenin mutluluğu, heyecanı, böyle o telefondaki ağlaması o kadar şey yapıyor ki hani bir anlatılamayacak hisler içerisinde oluyorsunuz. Daha sonrakilerde de çok hani sakinleşme, öğrenme yetisini yavaş yavaş kazanma gibi dönüşleri oldu. Bir tane yine böyle şey yine bedensel engelli, işte tamamen yatağa bağımlı bedensel engelli bir çocuğumuz vardı, serebral palsili. Onda da işte yine aynı şekilde böyle tedaviler sonrasında annesinin çok müthiş dönüşleri oldu. Yani kendini ifade etmeye başlamış, ayağa kalkmaya, işte yürümeye, kendini tutabilmeye falan başlamış, boynunu falan tutmaya başlamış. Yani bu duygular anlatılamaz. Yani şu anda dile getiremiyorum bile. O kadar, o kadar
Dile getirirken bile gözleriniz doluyor ki hakikaten de çok zor olsa gerek.
aynen yani şey çok çok
Hem çok keyifli hem çok zor.
aynen.
Biyoenerji alternatif tıp olarak mı görüyoruz, tamamlayıcı tıp olarak mı görmeliyiz?
Alternatif tıp. Yani şu anda zaten Türkiye'de hani çok tamamlayıcı olarak kabul <laughs> edilemiyor maalesef.
Hı hı.
Yurt dışında tabii bununla ilgili hani hastanelerde açılmış poliklinikleri falan bile olan yerler var. Üniversitede eğitimlerini veren ülkeler var. Ama biz maalesef daha bu kadar kabule geçemedik.
Peki farklı rahatsızlıklarda da yine tesir gücü yüksek midir? Biyoenerji özellikle şunu merak ediyorum. Fiziksel rahatsızlığı olanlarda mı yoksa mental, psikolojik rahatsızlığı olan insanlarda mı avantajlıdır? Ya da ne rahatsızlığı Gökay Bey, biyoenerjinin herkese ihtiyacı var, herkesin ihtiyacı olan bir şey mi dersiniz?
Aynen. Herkesin ihtiyacı var. Hem rahatsızlığı olan hem olmayan. Çünkü şu anda belli bir rahatsızlığı olmayabilir ama o kadar fazla negatif duygu ve düşüncelerle yükleniyoruz ki ruhumuz, bedenimizi o kadar çok yoruyoruz ki bunları temizlemeliyiz ki bizim üzerimizde hastalıklar oluşmasın. Hastalık oluştuysa da zaten
Ha, aslına bakacak olursam psikolojik ya da fiziksel bir rahatsızlığınız olmadan emniyet kemerini önden takın ve biyoenerji hayatınızda olsun diyorsunuz ki diğer olasılıkları biraz bertaraf edelim.
yapılabilir. Evet. Aynen tabii. Daha kaliteli bir yaşam.
Peki hastalık vuku buldu. Biyoenerji psikolojik olaylarda mı fiziksel olaylarda mı daha çok tesir ediyor?
Her ikisinde de aynı.
Her ikisinde de.
Her ikisinde de.
Enteresan. Peki haftanın kaç günü? Mesela sağlıklı bir birey, en azından sağlıklı olduğumu düşünüyorum. Son 6 ay check-up'ımda en azından bir sıkıntı çıkmadı.
Hı hı.
Mesela ben biyoenerji almaya başlayacağım. Tamam. Haftada bir midir bunun normali? 15 günde bir midir? Ayda bir midir? Sizinle ne kadar sıklıkla görüşmeliyim?
Şimdi bir periyodik program hazırlıyoruz karşıdaki kişinin uygunluk durumuna göre.
Ha.
Bu periyodik programda önce bir 5 seansla başlıyoruz. Kişinin talebine göre 10 seans da yapabiliyoruz ama aralıklarını <clears throat> hani gün aşırı ya da birkaç gün arayla da yapabiliyoruz. Bu herhangi bir kopukluk yaratmıyor. Ayda bir olarak bayağı bir şey olur, kopuk olur tabii ki ama düzenli bir programı alıyorsak işte 2-3 güne bir de yapabiliriz.
Hı hı.
Haftada bir en fazla, çok arayı daha fazla açmadan. Onun dışında
Ama normali sizi mutlu edecek olanı gerçekten bu enerjiyi güzel bir tablo, manzara haline bir insanda mental yapısında ya da fiziksel yapısında çizebilmek adına haftalık periyotlarla görmeye ihtiyacınız var.
hı hı, evet, tabii.
Seanslarımız ne kadar sürüyor?
15 dakikadan başlıyor. Yani en düşük seansımız 15 dakika. Kişinin üzerinde uygulayacağımız tekniklere bağlı olarak işte mesela bedensel, ruhsal, ruha şifa çalışıyoruz, bedene şifa çalışıyoruz, bölgesel çalışıyoruz. Tamamen bütün işte alanı temizleyerek yapabiliyoruz. Ona göre süresi uzayabiliyor.
O zaman ilk başta sizin danışanla tanışmanız, ihtiyacı belirlemeniz, görmeniz, ne sıkıntısı var.
Hı hı. Evet, tabii.
Ondan sonra kişiye özel bir program çıkartıyorsunuz.
Aynen, tabii.
O zaman işte sürelerde, zamanlamada, hangi sıklıkta herkesin kişiye özel bir durumu var.
Değişebiliyor. Tabii, kişiye özel değişebiliyor.
Peki biyoenerjide mesela az önce ne dediniz? Ruhu şifalandırma mı, bedeni şifalandırma mı ya da bölgeyi vesaire.
Hı hı.
Mesela benim ruhumun şifalanma ihtiyacı varsa sizin elleriniz benim vücudumun neresinden enerjiyi bana veriyor? Ruhumun şifalanma ihtiyacı var.
Yani size hani tam olarak çakra bölgelerinde şimdi normalde ruha şifayı yattığı yerden vücuduna dokunmadan da yapabiliyoruz.
Çakra bölgeleri, kalp çakrası falan mı?
Uzaktan da çalışabiliyoruz.
Hı.
Yani ülkeler arası bile çalışabilirsiniz. O hiç önemli değil. Omurga üzerinden direkt hani bütün enerji akımımızın olduğu omurga üzerinden de direkt ruha şifa çalışabiliyoruz. Onunla biraz daha dokunarak çalışabiliyoruz. Hani teknikleri kendimiz belirleyebiliyoruz ama etki değişmiyor.
Ha, bedene şifa dediğimiz zaman da bedende rahatsız olan nokta belli olduğunda o bölgeye genelde çalışıyorsunuz.
Evet. Aynen. Bedene şifada da zaten önce bir işte vücudun alanını temizleyip işte çakraları açıp sonra rahatsızlık olan bölge üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı. Peki şunu da çok merak ediyorum ben. Topraklamayı nasıl yapıyorsunuz? Şimdi benim bedenimde Allah korusun evlerden ırak kanserli bir bölge var. Ve oraya siz çalışıyorsunuz şifalandırmak için.
Evet. Hı hı.
Enerji veriyorsunuz.
Evet.
Peki ya siz kendinizi nasıl topraklıyorsunuz ya da arınıyorsunuz? O enerji hani ne bileyim
Geçiş oluyor mu?
size geçiş oluyor mu? Şunun gibi düşünüyorum mesela. İnsanların karşılıklı sohbet muhabbet etmesinde de. Bir arkadaşımla mesela oturayım bir saat dertleşeyim ben onun derdini dinleyeyim.
Alanına giriyorsunuz hemen.
Yani yüreğimde o acıyı hissetmeye başlarım.
Evet.
Arkadaşımı çok sevdiğim A şıkkı, B şıkkı konuyu sahiplenmem, C şıkkı enerjinin beni de içine çekmesi.
Evet.
Şimdi bu noktada siz de bu terapiyi yaptığınız zaman ya bana da sirayet ederse kaygısı oluyor mu?
O <laughs> Yok. Yok yok, hayır. Yani bu şekilde çalışırsanız zaten ne karşınızdakine verimli olabilirsiniz ne kendiniz için iyi bir şey yapmış olursunuz. İçselleştirmiyoruz. Yani sizin arkadaşınızla yaptığınız sohbette siz içselleştiriyorsunuz.
Hı.
Onunla onun acısını paylaşıyorsunuz.
Doğru.
Hastalığını paylaşıyorsunuz. Yani bizim hani çok paylaşımcı bir milletiz zaten böyle hani halk olarak. Karşımızdaki insanın enerji alanına çok çabuk giriveriyoruz. Ya da kendimizi tam koruma altına almadığımız için, korumalı bir enerji kalkanımız olmadığı için etrafımıza hani bizim onunla iletişime geçmemize gerek yok. Düşük frekanslı birisi buradan geçse hemen onun enerji vampirleri denir. Bizim bütün üzerimizdeki enerji akışını da alırlar. O zaman enerjimiz bizim de düşer. Biz bunları bildiğimiz için birincisi zaten kendi enerji alanını her gün korumaya alıyorsun. İkincisi içselleştirmeden, çalışmayı yaparken içselleştirmeden. Çünkü herkesin kendine ait bir alanı var. Onun sorunları ona ait, benimkiler bana ait. Birbirine karıştırmadan, birleştirmeden.
Hı hı.
O yüzden etkilenmiyoruz. Hani benim vücudumdan enerji de gitmiyor. Çünkü kendi bedenime ait olan enerjimi vermiyorum tedavi yaparken. Evrenin frekansına, enerji alanına bağlanarak veriyoruz.
O zaman Reiki ile yani evrensel yaşam gücü enerjisiyle biyoenerji arasındaki farkın ne olduğunu sorsam size.
Sadece frekans farkı.
Biri nereden frekans alıyor, biri nereden frekans alıyor?
Uygun. Şöyle düşünün, hani evrenin manyetik alanı var, enerji alanı.
Hı hı. Evet.
İşte şu katmanda Reiki alanının enerji katmanı var.
Hı hı.
Bir üst katmanda ya da yan tarafında biyoenerjinin katmanı var. İşte biomatrix aura cerrahisinin var. Theta Healing'de daha üst katmanlara çıkarak yapıyorsunuz mesela. Bunlar hep şey,
O zaman biyoenerji ile Reiki'yi mukayese ettiğimiz zaman frekansı biyoenerjinin daha mı güçlü?
o sizin uygulamanızla alakalı aslında. Yani biyoenerjiyi uygulayan kişi ne kadar yüksekten frekansı alıyor. Reiki'de de aynı şekilde ne kadar yükseğe çıkıp alabiliyorsunuz.
Hı.
Onunla alakalı. Hani şeyde biri birinden daha üstün zaten bu tür şeylere girersek egoya girmiş oluruz. Yaptığımız işten de hiçbir şekilde. Yani ben biyoenerjistim, ben Reiki de yapıyorum.
Hı.
Reiki'cilerden daha güçlü seviyedeyim ya da Reiki'ciler işte ben biyoenerjistlerden daha yüksek seviyedeyim. Bu egoya girersen zaten
Peki mesela benim Reiki'ye mi ihtiyacım var yoksa biyoenerjiye mi ihtiyacım var? Bunun da kararını siz mi veriyorsunuz?
yok, o şey değil. Hani tedavinizi Reiki ile de yapılabilir, biyoenerjiyle de yapılabilir. Ben Reiki ile başladım, biyoenerjiyle devam ettim. İşte hepsini bir harmanladım, hepsini araştırdım. O yüzden hani o anda içimden içsel olarak ne geliyorsa onunla yaklaşıyorum.
Hı hı.
Bir şey de geliyor böyle hani daha böyle hisleriniz daha kuvvetli oluyor mesela. O anda içinizden ne geliyor, neyle yaklaşmalıyım geliyor. İşte biyomatrix'i daha fazla kullanırım mesela.
Evet.
Matrix enerjiyi daha çok kullanırım. Hani o anda gelen hisle alakalı bir şey ama sonuçta bir enerji tedavisi varsa bunu sizin ne kadar güçlü, ne kadar odaklanarak vermenizle alakalı bir durum vardır zaten. Bir de karşıdaki insan mesela size seans yaparım, tek seansta işe yarar. Tek seansta sonuç alırsınız, çok başarılı döner.
Hı hı.
Ama başka birisine yaparım, 10 seansa ihtiyacı vardır. Kişinin direnciyle de alakalı. Bilinçaltınız direnç gösterebilir.
Evet. Pekala, şimdi sizin aynı zamanda da eğitici yönünüz de var, eğitim programlarınız da var.
Evet. Hı hı.
Bir kere ilk başta şunu soracağım. O eğitim programları süresi neler var? Müfredat, ben müfredat diyeyim, siz artık eğitim programı mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum.
Evet.
Sizin alanınızla alakalı terminolojiye çok hakim olmadığım için. Şunu çok merak ediyorum. Mesela ben merak saldım bu konuya. Sadece iyi bir meraklı bir okuyucuyum ve araştırmacıyım. Kapınızı çaldım, ben sizden eğitim almak istiyorum dedim.
Hı hı.
Bu mudur yani? Herkese bu misyon yüklenebilir mi?
Tabii ki.
Kişi de, öğrenci de aradığınız Bir kriter var mıdır? Hani işte atıyorum ne bileyim doğaüstü konular, mistik konular ya da işte ne bileyim enerji transferine evrenden alıp bedene geçişe köprü olabilecek mi?
Evet.
Bunun araştırması içerisine giriyor musunuz? Yani öğrenci seçiyor musunuz ve eğitim programlarını nasıl dizayn ediyorsunuz? Anlatsanıza biraz.
Tabii. Öğrenci seçerken şimdi bilinçaltı terapilerinde o da çok şeydir.
Hı.
Hani biyoenerji kadar önemli bir alandır. Ben size bir EFT yaptırayım, geçeyim gideyimle alakalı bir şey değil. Bilinçaltı başlı başına zaten enerji uygulaması yaparken de bilinçaltına hükmediyorsunuz. Orada da aynı şey, kapıdan geçiyorsunuz bir şekilde.
Hı hı.
Öğrenci seçmek şöyle, herkes bu işi yapabilir aslında. Güzel bir eğitim aldıktan sonra, teknikleri güzelce anladıktan sonra herkes yapabilir. Yalnız şöyle bir şey var. Bir kere bu işi yapacak insanın asla egosunun olmaması lazım.
Hı.
Kesinlikle. Ego işi bozar çünkü. Yanlış frekanslara girmenize neden olur.
Mesela.
Yani yapmanız gereken frekanstan gitmezsiniz. <laughs> Çok şey yapmayalım. Şimdi ikincisinde yapması gereken işi yapmalı. Yapmaması gereken şeylere girmemesi gereken, bunun bilincinde olan insanlara verilmeli eğitim. Çünkü gerçekten öyle güçlü şeyler yapabiliyorsunuz ki güzel çalıştıktan sonra. Mesela başkasının hayatını etkilemesi için bir çalışma yaptırmamalı hiç kimse size. Yaptıramamalı. Şunu bana aşık edin, bunu bana getirin.
Öyle talepler de geliyor mu?
Geliyor çok fazla.
Şaka yapıyorsun.
Çok fazla geliyor.
Allah Allah.
Tabii
Peki bir şey söyleyeceğim. Tamam hadi meslek etiği gereği yapmıyorsun böyle bir şeyi. Ama gerçekten mümkün mü?
yapılabilir. Ama
Biyoenerjiyle.
şimdi yaptığınız şey o zaman biyoenerjinin alanından çıkıp başka bir tarafa doğru yönleniyor.
E tabii.
Başka bir tarafa yönleniyor ve siz o zaman, yani tabii o zaman siz bir şifacı olmuyorsunuz.
Ha. Büyünün farklı versiyonu olabiliyor yani. Şifacı var olanı onarır.
Şifacı olmuyorsunuz.
Oldurmaya çalışmaz. Var olanı.
Oldurmayı aynen var olanı onaracaksın. Bir de şöyle bir şey var. Yani ben hep şey diyorum, işte eski sevgilimi bana geri döndür. Ben senin eski sevgilini sana geri döndürmem. Bunu yapamıyorsanız siz nasıl enerji çalışmacı? Enerji çalışmacısı demek büyücü demek değil. Bir kere bunu da yapabiliriz belki, yapabiliriz de ama şöyle bir şey var. O zaman başkasının hayatına müdahale ediyorsunuz, karmasına giriyorsunuz ve onun kişisel haklarını tamamen alt üst etmiş oluyorsunuz.
Tabii başkasının karmasına giriyorsun.
Bu çok yanlış bir şey.
Karşıdaki kişiye odaklanıyorsunuz değil mi enerjiyi gönderirken?
Tabii ki.
Ha.
Yani o hiç hoş bir şey değil. Ya da işte
Ben hiç işin hiç bu boyutu aklıma gelmemişti.
çok çok ilginç şeyler geliyor, <laughs> inanılmaz. İşte mesela ben sınava gireceğim, sınavdan şöyle olayım, böyle olayım diye işte şu kadar puan alayım, başarı kazanmak için gelenler var.
Hmm.
Hani senin sınavda başarılı olman için öğrendiklerinin şöyle bir çalışma yapılabilir tabii ki. Bu sınava en iyi şekilde bir öğrendiğim bilgilerin aklıma gelerek, tazelenerek, işte heyecanlanmadan, strese girmeden güzel bir sınav geçireyim. Tamam, bunun üzerine çalışma yapılabilir. Ama işte ben sınavdan şu kadar not alabileyim, şunu yapabileyim. Çok değişik şeyler geliyor.
Allah Allah, hiç bak işin bu kısmını düşünmemiştim. Peki iş yeri yani bu biyoenerjinin uygulanabilirliği noktasında ortamlar da çok önemli ve ben bir iş yeri ortamında çalışan terapileri başlığını gördüm bir yerde.
Evet. Evet.
Siz iş yerlerinde çalışan terapileri de uyguluyor musunuz?
Tabii uyguluyoruz. İş yerlerinde, okullarda sınıf terapileri, işte talep eden okullar olabiliyor bazen.
Hangi durumlarda iş yeri ya da sınıf ya da okul böyle bir talepte bulunuyor? Yani ne seziyorlar, neyi hissediyorlar? Bütün öğrencilerin hepsi hasta ya da bütün çalışanlarımın hepsi hasta ya da hepsinin psikolojisi bozuk, hepsinin çok yaramaz falan diye mi geliyorlar? Neye göre talep çıkıyor yani?
Yok hayır, değil değil.
Ben bir patron olarak çalışanlarıma niye biyoenerji aldırmak isteyeyim mesela?
Burada şey var. Çalışanları genelde hani enerji, biyoenerji uygulama açısından değil de onlara işte bilinçaltı yöntemleri, bilinçaltını nasıl kullanmaları gerektiği, enerjilerini, kendi enerjilerini nasıl yükseltmeleri gerektiği, işte daha verimli çalışma ortamını nasıl yaratabilirler, işlerine odaklanma, işte başarı sağlama, başarıyla alakalı blokajları var mı?
Hmm. Hmm.
O iş yerinde çalışan insanların tabii ki hani bunlar hep birbirine zincirleme gidiyor. Çalışanlardan bir tanesinde başarıyla alakalı blokajı var. İşte ne bileyim yaptığı işlerde hiçbir zaman sonuna kadar iyi bir şekilde gidemiyor mesela. Bu tür şeylerle geliyor. İşte bireysel, grup olarak işte o enerji
Ama orada da çalışanın zaten şunu, patronun daha doğrusu, çalışanımın benim başarı blokajı varsa öncelikli olarak klişe patronlar ilk etapta ne yapar? Ben senin blokajını kaldırmakla ilgili niye uğraşacağım arkadaş?
yani.
Kovarım gider mesela.
Evet.
En basit bunu düşünebilir değil mi?
Hı hı.
Yani mesela şu anda da biz çalıştığımız kurumda patronumuz kim? Seyhan Soylu. İşte Gökay'ın efendim başarı blokajı var ama ben onu ekranımda tutuyorum, yayınımda tutuyorum her gün.
Evet.
Ha, ben onun bir blokajını kaldırtayım.
Yok, bu şekilde değil zaten. Tüm çalışanlar adına hani işte bildiği işte çalışanın bir tanesinde böyle bir blokaj var diyerek gelmiyorlar zaten.
Ha.
Hani bu iş yerinde çalışan kişilerin, kendi iş yerinde çalışan kişilerin herhangi bir blokajları varsa onları kaldırabiliyorsunuz ve onlara işte başarı sağlamayla ilgili, enerji yükseltmeyle ilgili, odaklanmayla ilgili seminer verebiliyoruz.
Hı hı. Hı.
Okullarda da bu aynı şekilde. Hani genelde özel okulların olabiliyor bu tarz şeyleri. Sınıf içerisinde işte sınava hazırlanan öğrencilerde mesela gerginlik, stres, sıkıntı, kaygı bozuklukları olabiliyor.
Ha.
Bunlar üzerinde nasıl bu işte bozuk duygu durum bozukluklarıyla nasıl baş edebilirim? Sınav kaygısıyla nasıl baş edebilirim?
Hı hı.
Başarıya giden yolu nasıl bulabilirim? Bunlarla alakalı çalışmalar yapabiliyoruz.
Onların peki bir istatistikleri var mı? Başarı bu desteği aldıktan sonra biyoenerjiden sınıflarda ya da iş yerlerinde. Nereden alıyorsunuz, nereye getiriyorsunuz mesela?
Ya güzel dönüşler oluyor orada da. Hani belli bir seviyenin üzerine çıkıyorlar, mutlaka ki çıkıyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Ortamdaki insanların %100'ünde başarı sağlayamasak bile, bir kısmı hani yarısında başarı sağlayabilsen bile diğer kalanlar zaten diğer arkadaşlarının frekansından bile etkileniyorlar. Hani bir ortamda iki kişiyi toparlayabilsen, işte bu kelebek etkisi gibi o ona dokunarak, o ona dokunarak birbirlerini etkileyebiliyorlardı.
Ha, çok güzel. Peki mesela ben zor bir danışanımdır tahmin ediyorum ki. Bak bu tarz konulara çok ilgili ve meyilli olmakla birlikte hayata çok analitik yaklaşırım.
Evet.
Ya işte gözünü kapat, işte yoga yapıyorsun bilmem ne falan. İşte uçsuz bucaksız bir bahçedesin, sonra önünde nehir var. Bir sandal seni bekliyor. Üstünde uçuş uçuş keten bir şeyler var falan. Şimdi o ağaçların arasından geç bakalım ne var? Maçka Demokrasi Parkı diyebiliyorum mesela.
Evet.
Abi 2 saattir ben sana bunu anlatıyorum. Geçmedim hiç o frekansa, boyuta falan. Yok geçmedim. Maçka Demokrasi Parkı. Ben zor bir danışan mıyım mesela sizin için?
Evet.
Biraz yani bunu hissediyor olmak, bu moda girmek mi gerekiyor yani?
Bu tabii. Bir kere o seansı almaya istekli olmanız gerekiyor.
Ta istekliyim ayrı. Ya oraya zaten zorla gelmedim.
Ama hayır.
Ama burası öyle şey ki hani çok matematik ve analitik yaklaşıyorum konulara.
Evet.
Sizin bilinçli olarak gittiğiniz zaman bu farklı bir şey ama bilinçaltınız hani nasıl söyleyeyim, bilinçli Gökay oraya terapi almaya gidiyor ama bilinçaltındaki buna kapalı olabilir. Bilinçaltınız kabullenmiyorsa eğer olayı sizi çok zorlayacak.
Aha.
Bilinçaltına giren kapılarımız var. Bu kapıları tıklatıyoruz biz. İşte tık tık aç kapıyı, bir geliyoruz, orada bir takım değişiklikler yapmamız lazım. Ama o kapının anahtarını 10 kere kilitlemişseniz 10 kere uğraşmamız gerekebilir. Frekansa tam giremiyorsunuzdur. Bu şekilde insanlarla çok karşılaşıyoruz. İlk seansta hiçbir şey elde edemiyorsun. İkinci seansta olmuyor. Üçüncüsünde işte yapamıyorum, ben giremiyorum, işte gözümü kapatıyorum, şey yapamıyorum, istediğin yere gelemiyorum. O sizin bilinçaltınızın koyduğu tepki.
Bilinçaltı temizliğinde ilk başta başarılı olmak, ondan sonra zaten enerjiler noktasında ilerlemek gerekiyor herhalde.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi eğer bilinçaltınız enerjiyi almaya da kapalıysa, reddediyorsa onda da zorluyor ama oluyor. Başarabiliyoruz tabii ki oluyor. Onu bir şekilde üst üste üst üste yapa yapa sonunda başarıya ulaşıyoruz. Ama
Başarısız olduğunuz, abi bu adam hakikaten enerjiye çok kapalı dediğiniz oldu mu?
evet, bir bayanda olmuştu. Çok kapalı.
Hiçbir şart ve koşulda o kapılar aralanmadı.
Aralanmıyor ve bayağı bir uğraştı ailesi de onun. Daha sonra işte bir bilinçaltı terapisiyle daha görüşmüşler. Bayağı böyle bir şey, hani tanınmış bilinmiş birisine götürdüler falan.
Aha.
Ama teyze yaşlı bir teyzeydi. İnatla düzelmek istemiyor. En sonunda zaten başkalarını da isyan ettirmiş. Yani istemiyor kadın, düzelmek istemiyor. Açamıyoruz diye. Yalnız benim yaptığım seanslarda şey oldu. İşte tedavi etmemiz gereken yerin yarısına kadar tedavi ettik. Bir kısımda kaldı.
Aslına bakacak olursan içten içe fayda sağlıyor ama belki bilinçaltı kapıları açılmadığı için
Şey var. Şimdi orada teyzenin çocuklarından görmüş olduğu ilgi ve özel bakım hoşuna gittiği için bir yerden sonrasını kabul etmiyor.
ha,
Yani ben bu hallerimin hepsini düzeltirsem
bunu kaybedeceğim.
bunu kaybedeceğim. Çocuklarım sürekli etrafında dönmeyecek. Bunu öyle bir kazımış ki aşamıyorsun.
Ha.
Bu tür insanlarla da karşılaşabiliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Keyifli bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim Al Sana İş'te karşınızda olduk. Ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu. Pine Biometrics'i misafir ettik ve NURDAN Çam hanımefendi, kurucusu Pine Biometrics'in bizlere misafir oldu. Biyoenerji, bilinçaltı temizliği, bunun uygulanabilirliği, hangi hastalıkların tedavisinde destekleyici nitelikte olduğu noktasında güzel bir söyleşi yaptık. Fayda sağlamanız temennisiyle sevgiler, hoşçakalın.